Mavi Marmara yoluna devam ediyor. Evet, Gazze'ye uygulanan ambargoyu delmek için yola çıkan Mavi Marmara, deyim yerinde ise Orta Doğu başta olmak üzere dünyada dengeleri değiştirdi. İ H H tarafından Cuma akşamı Mevlana Kültür Merkezi'nde düzenlenecek programın sloganı da Mavi Marmara yoluna devam ediyor. Genel Başkan Bülent Yıldırım'ın da konuşmacı olarak katılacağı Dayanışma Gecesi'ne ilişkin ayrıntıları İ H H Ayder Yönetim Kurulu üyesi Sayın Sami Uysal'la konuşacağız. Kendisi stüdyo konuğumuz efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Şimdi yedi Şubat Cuma diyoruz. Cuma günü akşam geniş katılımlı bir toplantı yapılacak. Önemli bir programa ev sahipliği yapacaksınız anladığımız kadarıyla. İsterseniz programa ilişkin şöyle kısaca bir ayrıntılardan bahsedelim. Ondan sonra bu programla ilgili hangi mesajlar verilecek onlara bakalım.
Eyvallah. Bizi izleyen kardeşlerimize ben hayırlı akşamlar diliyor. Saygıları ve hürmetlerimi sunuyorum. Mavi Marmara yoluna devam ediyor ana sloganımız. Bir alt ikinci sloganımız Doğu Türkistan'dan Balkanlara, hı hı. Afrika'dan Kafkasya'ya dayanışma gecesi. Mavi Marmara yoluna devam ediyor. Mavi Marmara şöyle bir algı bu sorularla karşı karşıya. Yeni bir organizasyon mu yapıyor? Değil. Mavi Marmara etkileriyle, dalgalarıyla, hareketleriyle erdemli insanların oluşmuş, oluşturmuş olduğu İslam'ın adaletini ve izzetini bütün dünya limanlarına fitne yeryüzünden yok oluncaya kadar devam etmeye devam edecek.
Evet.
Dolayısıyla e, Mavi Marmara organizasyonu sonrasındaki oluşan e, hareketler, dünya genelindeki, dünya coğrafyasındaki gelişmeleri Sayın Genel Başkanımız Bülent Yıldırım bunu geniş bir şekilde aktaracak. Programımıza Doğu Türkistan'dan, Doğu Türkistan son dönemde gündemde geri planda kalan ümmetin yanayan, kanayan bir yarası. Doğu Türkistan'da ciddi sıkıntılar var. Çok büyük zulümler var.
Doğu Türkistan'ı da yarınki programımıza birinci başlık olarak aldık. Konuklarımızdan bir tanesi Doğu Türkistan'dan gelecek olan Abdullah Ahat Beyefendi. Oradaki yaşanılan süreci görsel efektlerle anlatacak.
Anlatacak.
Mısır darbesine karşı Rabia'daki kardeşlerimizin yanında İ H H ve Aydar olarak ilk günden itibaren yanlarında olduk. Rabiatül Adeviye de arkadaşlarımızla üç arkadaşımızı Konya'dan göndererek yirmi beş bin kişiye iftar yemeği verdik Mısır'da. Ve Mısır'daki süreci de anlatmak üzere Muhammed Mursi'nin danışmanlarından Rıza Fehmi Muhammed de yarınki programımızda konuk olacak. Artı Suriye e, baş gündemimiz. Şu ana kadar en son yaşanılan süreçte e, e, çocuklar, yani köpek eti e, ve kedi eti yeme durumunda kalınmış, ağaç kabukları ve bulabildikleri ot, çöpten e, artıklar.
En son yaşanan zulüm, özellikle çocuklarla ilgili.
E, o kadar ki insan bu drama dayanamaz. E, şunu diyorlar, daha önce çöpte biz hayvanlardan kalan artıklar buluyor idik. Şimdi hayvanlardan kalan artıklar da yok. Şu ana kadar biz Konya Aydar olarak Konyalı kardeşlerimizin bize vermiş olduğu emanetler olarak altmış, geçen haftaya kadar altmış dört tır gönderdik. Bu gecemizin adı Mavi Marmara gecesi olunca dört gün önce yönetimde arkadaşlarımız şunu teklif ettiler. Bu gemide dokuz tane şehitimiz var. Her bir şehit adına bir tane tır organize edelim. İki yılda, yaklaşık iki yılda altmış dört tır gönderdik ve bu dört günde dokuz tır organizasyonu için hiçbir mesaj kullanmadık ve hiçbir kampanya yapmadık. Her bir e, göndermedik.
Sessiz sakin gönderdiniz.
Bu son bahsedeceğim kısmı e, şehitlerin bereketi olarak e, anlatmak istiyorum. dokuz tane şehit adına gönderilecek olan tırı yönetimde karar verdik. Sadece beş altı tane sanayici kardeşimize söyledik.
Hiçbir şey.
Biz her bir şehidimiz adına bir tır göndermek istiyoruz. Bize üçüncü gün aradılar, on beş tır hazırladık. Ve yarın aynı zamanda Cuma namazından sonra Mevlana Kültür Merkezi'nin önünde Konyalı kardeşlerimi özellikle bu şehitlerimiz adına gönderilecek olan tıra, tırın için duaya bekliyorum. Kadın, çocuk, ihtiyar demeden. O on beş tane tırı e, Konyalı yardımsever kardeşlerimizin de duasıyla Bülent Yıldırım e, beyefendinin de bulunacağı bir ortamda bu programımızı gerçekleştireceğiz. on beş tır. E, bu da Mavi Marmara'daki şehitlerin bereketi. Bir kampanya yapmadığımız halde
Bu kadar duyarlı vatandaşlar çıktı ve her şey sonuca ulaştırdı.
aynen böyle. Bu bizi çok bu bizi çok duygulandırdı.
Evet.
Bu bizi çok duygulandırdı. Ee, biz yaptığımız her şeyin doğru olduğunu biliyoruz. Bizim en ufak bir rahatsızlığımız yok. Ama Mavi Marmara'nın ve katılımcılarının, İ H H'nın ne kadar doğru bir yolda olduğunu yarın Konyalı kardeşlerimiz görsünler.
Evet.
Ve bir şey daha, iki program olunca e, kaynamasın. Bu birincisi, önce e, bir buçuktaki tırlarımıza katılım bekliyoruz. İkincisi, akşam saat yedide Bülent Yıldırım ve yönetim kurulu üyelerimizin bulunduğu Mısırlı, Doğu Türkistanlı, Suriyeli ve Grup Genc'in de ezgileriyle katılacağı programa bütün Konyalıları davet ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlarımız da, yönetmen arkadaşlarımın olduğu yerden de böyle off sesleri geldi anlattığınızdan. İnsanların irkilmemesi, duygulanmaması mümkün değil. Biz gibi bütün dünya Müslümanlarının ve pek çok dünyanın da sessiz kaldığı bu olay karşısında İ H H gibi yapıların bu kadar içtenlikle davranması ne kadar hoş bir şey olsa gerek. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Ayder Yönetim Kurulu üyesi Sayın Sami Uysal. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Bütün kardeşlerimize hayırlı cumalar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Peki, saygılar sunarım.
Sağ olun. Evet, bültenimiz devam ediyor sayın seyirciler.